Sarı şekerim. Geçen sabah uyandım, baktım güneş karşımda ışığını saçıyor. Gülerek göz kırpıyor. Günaydın güneş dedim. Özledik kaç zamandır sıcacık ışığınla ısıtmadın. Nedendir? Şöyle bir gülümsedi. Ben hep buradaydım dedi. Dünyadan uzaklaştım. Yine de ışık saçtım. Parladı, alevlendi. Gülerek devam etti. Bak ben sıramı savdım, görevlerimi yaptım. Meraklanma, buradayım. Sabah yine doğarım. Akşam batar giderim. Canlılara severim. Mevsim yazar gelince tepende dikilirim.
Güneş nasıl gülüyormuş?
Böyle.